Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Özcan Bey.
Buyurun efendim, odanızı hazırlattım.
Teşekkür ederim.
Gazete çalışanlarımız.
Kolay gelsin arkadaşlar. Daha sonra her birinizle tek tek görüşeceğim. Şimdilik şunu bilmenizi istiyorum. Matem yok. Durmak yok. Kardeşimin bugünlere getirdiği bu gazete eğer onun ölümüyle sarsıntı geçirirse çürük ellere teslim edilmiş demektir. Böyle bir şeye asla izin vermem. Şimdi hepinize iyi çalışmalar.
Merhumun odasıydı. Emrettiğiniz gibi hiçbir şeye dokunmadık. Biraz toparladık o kadar.
Sizden istediğim dosyalar?
Hepsi burada. Sormak istediğiniz bir şey olursa ben yan tarafta olacağım.
Olursa çağırırım. Giderken bir kahve söyler misiniz lütfen? Sade.
Tabii efendim.
on beş Ocak itibariyle personele ödenmesi gereken dört aylık maaş borcu var. Doğru mu? Ayrıca piyasa borçları vesaire.
Doğru efendim.
on altı Ocak'ta bütün borçlar kapatıldığı gibi yeni baskı makinesi sipariş edilmiş.
Evet.
Nasıl?
Salih Bey'in şahsi hesabından yüklüce bir miktar giriş oldu.
Salih Bey'in hesabına nereden giriş oldu?
Bankaya yapılan nakit teslimat. Kaynağını bilmiyorum.
Sormadınız mı?
Hayır efendim.
Muhasebecisi olarak sormak aklınıza gelmedi mi?
Bir muhasebeci neyi sorup neyi sormaması gerektiğini iyi bilmeli efendim.
Hmm.
Bizim Selo az kalsın enseleniyormuş lisede beyim.
Ne işi varmış lisede? Benim bildiğim kadarıyla tedbirli biridir o.
Yapmış işte bir salaklık. Müdür kadın da Şahin gibi binmiş tepesine.
Sonra?
Kaçmış.
İyi.
Yalnız beyim,
Ne?
şu lise müdürü fazla kurcalamaya başladı. Haddinden fazla.
Otur. Efendim.
Ben Salih Temiz, Halkım Gazetesi'nin yeni sahibi. Şamil Bey'le görüşecektim.
Buyurun benim.
Görüşmek istediğim bazı hususlar var sizinle Şamil Bey. Uygun gördüğünüz bir zamanda ve de mümkünse bir an önce.
Ne tür hususlar?
Bildiğim kadarıyla merhum kardeşimle tanışıyorsunuz.
Bakın. Ben fazla ortalıkta görünen biri değilim hanımefendi. Ama gıyabi bir tanışıklık elbette söz konusu.
Mevcut kayıtlar bu tanışıklığın gıyabi olmakla kalmadığı yolunda Şamil Bey.
Hangi kayıtlar?
Bunları yüz yüze konuşmayı tercih ederim.
Pekala. Evet, uygun. Size de. Bir de bu kadın çıktı başımıza.
Altı üstü bir kadın beyim. Ne yapabilir ki?
Bak, ortalama kadın ömrü erkeklerinkini geçti. Neden acaba, bir fikrin var mı?
Ee, fikrim yok. Ama kısaltmak elimizde beyim. Lise müdürü kadın için bir emrin var mı beyim?
Saliha Hanım hoş geldiniz.
İyi akşamlar Şamil Bey. Ne güzel bir yer burası. Yoldan bakınca kartal yuvası gibi. Size ulaşmak bayağı güç olmalı.
Bu biraz da kimin ulaşmak istediğine bağlı hanımefendi. Buyurun.
Şamil Bey. Siz gidiyoruz.
Tamam tamam. Bak sen işine.
Kıpırdayın, gidiyoruz.
İnsan hayatının belli bir ritmi vardır Şamil Bey. Özellikle hayatı belli bir çizgide, yani vasat seyreden insanların. Anlatabiliyor muyum?
Anlamaya çalışıyorum.
Kardeşim Salih kendi halinde bir insandı. Büyük inişler çıkışlar yoktu hayatında.
Kardeşiniz bir gazeteciydi.
Vasat bir gazeteciydi diyelim. Suya sabuna dokunmayan haberler yapardı. İki yakası bir araya zor gelirdi. Ta ki on beş Ocak akşamına kadar.
Ne oldu on beş Ocak akşamı?
Salih sizinle buluştu. Doğru değil mi?
Bakın, basınla ilişkiler her zaman risk taşır. Bilhassa iş adamları için. Merhum kardeşiniz yardım talep ettiğinde
Yani talep ondan geldi.
tamamıyla. Neden güldünüz?
Kardeşimle son yıllarda uzak kalmıştık birbirimizden. Görmeyeli bayağı akıllanmış. Neyse sonra?
Talebini kabul ettim ama bir şartla.
Ortalıkta görünmemek.
Doğru.
Ve on altı Ocak'tan itibaren bambaşka bir gazete çıktı ortaya.
Bakın, hayat bu. Bir şeyler alırsınız, karşılığında bir şeyler verirsiniz.
Siz kardeşimi satın aldınız.
Ben böyle ifade etmezdim.
Suçlamak için söylemedim. Eğer bir insan kendini satışa çıkarmışsa geriye tek sorun kalır. Uygun bedel sorunu. Kardeşimin size ne kadar borcu var?
Kardeşiniz borcunu ödedi.
Güzel. Buna sevindim Şamil Bey. Çünkü ben satılık değilim.
Farkındayım hanımefendi. Farkındayım.